Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Onur Hoca. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersimizin altıncı ünitesiyle devam ediyoruz. Ee, bugünkü konumuz Atatürk dönemi Türk dış politikasında yaşananlar ve Hatay'ın Türkiye'ye katılması. Arkadaşlar, dış politikada yaşanan olayları, Atatürk dönemi dış politikasını şu şekilde iki kısma ayırabiliriz. Ee, birinci kısım Lozan Antlaşması'nda çözülemeyen ya da karar verilse bile çözümü belli bir zaman alan sorunlar vardı. Yani özetle Lozan'dan kalan sorunlar diyorum. İkinci dönemi ise, Türk dış politikasının ikinci dönemi ise yeni beliren e, dünya, yeni bir dünya savaşı tehlikesine karşı ülkemizin almış olduğu tedbirler olarak ayırıyoruz arkadaşlar. Ee, önemli başlıklarını hemen görelim burada. Lozan'dan kalan, e, çözülen ya da çözülemeyen ne gibi sorunlarımız vardı? Mesela yabancı okullar sorunu vardı arkadaşlar. E, Türkiye bu konuda e, çok e, dik durdu. Eğitim milli bir konudur. Dış müdahaleye asla açık değildir. Ve bu konuda e, farklı ülkelerle mücadele etse de en çok yine Fransa ile mücadele ettiğini buraya bakın not aldım sizin için. Yine bir diğer başlığımız Musul sorunu. İngiltere ile muhatap olarak çözüyoruz. Bizim lehimiz, e, bizim aleyhimize çözülüyor arkadaşlar. Nüfus mübadelesi Yunanistan'la yaşadığımız bir sorun. E, borçlar sorunu ise Fransa ile yaşayıp çözümlediğimiz bir sorun. İkinci Dünya Savaşı tehlikesine karşı ise Türkiye Milletler Cemiyeti'ne katılıyor. Balkan Antantı'nı imzalıyor. Batı sınırını koruma altına alıyor. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar üzerindeki hakimiyetini güçlendiriyor. Sadabat Paktı ile ise Doğu sınırını e, koruma, güvenlik altına alıyor arkadaşlar. Şimdi bunun detaylarına hep birlikte bakalım. Evet, öncelikle birinci başlığımıza gelelim. Lozan Barış Antlaşması'nda çözülemeyen konular. Arkadaşlar, burada da yine başlıkları sizin tahmin edeceğinizi umuyorum. Ee, ben size bilgiyi vereyim, başlığı beraber tahmin edelim. Lozan Antlaşması'nda yetkinin Türkiye'de olacağı vurgulandı. İlk bilgimiz bu. İkinci bilgimiz ise üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla yabancı okulların tüm ayrıcalıkları sona erdi. Sizce Lozan'dan kalan hangi sorunun çözümüdür arkadaşlar bu? Hangi sorunun çözümünü kastediyoruz? Tabii ki yabancı okullar sorununun.
Bir diğer başlığımız, okumaya başlıyorum hemen. Türkiye ile Yunanistan arasında azınlık halklarının karşılıklı değişimi kararı Lozan Antlaşması'nda alınmıştı. Yunanistan, Anadolu'da daha fazla Rum nüfus bırakmak için yerleşikler sorununu ortaya atmıştı. Ve en son bin dokuz yüz otuz Ankara Antlaşması'yla e, İstanbul ve İstanbul'un karşısındaki adalar, bir de Gökçeada, Bozcaada Rumları hariç, bir de Batı Trakya Türkleri hariç karşılıklı mübadele kararı alınmıştı. Neydi arkadaşlar bu konu? Çözülen bu konu. Ee, Türk-Yunan nüfus mübadelesi konusu. Türk dış politikasında çözümlenen bir diğer sorundu. Nüfus mübadelesi. Geliyorum bir diğer başlığa. Lozan'da çözümsüz bırakılan, işte gerçekten çözümsüz kalan sorun buydu arkadaşlar. İngiltere ve Türkiye arasında ikili görüşmelere ertelenen bir sorundu. Taraflar uzlaşamayınca İngiltere'nin üstün olduğu, hakim olduğu Milletler Cemiyeti'ne taşındı konu. E, Milletler Cemiyeti tabii ki e, bu sorunu bizim lehimize çözmekten hep uzak durdu, kaçındı. Devam eden süreçte arkadaşlar Türkiye Milletler Cemiyeti'nden bir sonuç alınamayacağını görünce artık askeri seçenekleri masaya yatırmaya başladı. Ve e, tam Atatürk'ün orduya emir verdiği bir süreçte Doğu illerimizde büyük bir isyan hareketi patlak verdi. Şeyh Said ayaklanması çıktı arkadaşlar. Ve Türkiye iç politikada yaşanan bu sarsıntılı süreçte bu ilgili sorunla e, mücadele edemedi ve bu nedenle İngiltere'nin teklifini kabul etmek zorunda kaldı. beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla Musul Irak'a bırakıldı ve günümüz Türk-Irak sınırı son şekliyle çizilmiş oldu. Tabii ki bu başlığı da tahmin ettiniz arkadaşlar. Musul sorunu diyeceğiz. Bu arada Irak sınırı olduğunu da hatırlatırım size tekrar.
Gelelim Lozan'dan kalan son konu başlığına. Aslında Lozan'da çözülen, kararlaştırılan bir konuydu. Ancak bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi sırasında Türkiye borçlarını ödemekte, e, biraz zorlandı. Bu borçlar Fransa ile yapılan görüşmeler sonrasında yeniden yapılandırılarak ödenmeye başlandı. bin dokuz yüz elli dörtte borçların ödemesi bitirildi. Tabii ki bu başlığımızda dış borçlar sorunu. Şimdi ise arkadaşlar yeni bir dünya savaşı tehdidine karşı Türkiye'nin almış olduğu tedbirleri konuşacağız. Yine aynı yöntemle gidelim. Ee, Milletler Cemiyeti tarafından Türkiye'ye bir davet düzenleniyor arkadaşlar. Bunu hemen özellikle e, vurgulamak istiyorum. Çünkü Milletler Cemiyeti kimseye davette bulunmamıştır. Sadece Türkiye için bu e, geleneğini bozmuştur. Ve Türkiye'ye İspanya'nın önerisiyle, Yunanistan'ın da desteğiyle davet göndermiş. Türkiye'de bu kibar daveti tabii ki geri çevirmemiştir ve Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur arkadaşlar. Milletler Cemiyeti'ne üyelik diyebiliriz. Bu arada tarihimiz bin dokuz yüz otuz iki. Sıradaki e, aldığımız önlem, tedbir neymiş bakalım? Almanya ve İtalya'da güçlenen ırkçı ve yayılmacı politika Balkanları ve Akdeniz sahillerini tehdit etmeye başlamıştı. Bu yayılmacı politikalara karşı dört Balkan devleti bir araya gelerek neyi kurmuştu arkadaşlar? Balkan Antantı'nı kurmuştu. Balkan Antantı diyorum hemen. Tarihimiz bin dokuz yüz otuz dört arkadaşlar. Katılan devletleri hemen buraya sıralıyorum. Katılımcılar arasında elbette biz varız. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. İki önemli Balkan ülkesi bu antanta, bu anlaşmaya katılmamıştır arkadaşlar. Katılmayan bu devletler Bulgaristan ve Arnavutluk olarak karşımıza çıkıyor.
Bulgaristan hala Balkan Savaşı'nın öfkesini içinde barındırdığı için e, ve İkinci Dünya Savaşı'na katılıp e, o kayıplarını telafi etmek istediği için böyle bir oluşumda yer almak istememiştir. E, Arnavutluk ise İtalya'nın kontrolü ve denetimi altındadır o yıllarda. Bu nedenle katılamamıştır. E, sıradaki başlığımız arkadaşlar e, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'dir. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Tarihimiz bin dokuz yüz otuz altı. Arkadaşlar, Lozan'ı hatırlayalım hemen. Lozan Barış Antlaşması'nda Uluslararası Boğazlar Komisyonu varlığını devam ettirmişti. Türkiye bu komisyonun başkanıydı ancak boğazlar üzerinde tek başına hakim değildi. İkinci Dünya Savaşı tehlikesinin belirginleştiği bir dönemde Türkiye ilgili devletlere bir nota vererek, yani onlara diplomatik bir uyarıda bulunarak, savaş yıllarında boğazlarda asker ve silah bulunduramıyorum. Bu benim güvenliğimi, dolayısıyla Karadeniz'in ve Karadeniz'e komşu ülkelerin güvenliğini e, zafiyete uğratıyor, zayıflatıyor. Ve vermiş olduğu bu nota dünya ülkeleri içerisinde karşılık buldu arkadaşlar. E, Boğazlarla ilgili devletler, Boğazlar Komisyonu'na üye devletler e, Montreux'de bir araya geldi ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Bu anlaşmayla Boğazların yönetimi ve güvenliği tamamen Türkiye'nin korumasına ve inisiyatifine bırakıldı. Böylece arkadaşlar Türkiye'nin hem jeopolitik olarak hem uluslararası ilişkilerde daha önemli, daha dikkat çekici bir noktaya geldiğini söyleyebiliriz. Dış politikadaki bir diğer başlığımız da doğu sınırlarımızı korumak için yine Almanya ve İtalya tehdidine karşı, İkinci Dünya Savaşı tehlikesine karşı e, atmış olduğumuz bir adım. O da Sadabat Paktı. Takvimler bin dokuz yüz otuz yediyi gösteriyor arkadaşlar. Sadabat Paktı'na katılan ülkeler Türkiye, Irak, İran ve Afganistan. Katılmayanlar tarafına baktığımızda, Türkiye'nin doğu sınır komşularını düşündüğümüzde e, bir Sovyet ülkeleri Bir de Suriye'nin katılmadığını görüyoruz arkadaşlar. Sovyet ülkeleriyle e, herhangi bir sorunumuz yok o yıllarda ama bu e, pakta yer almıyorlar. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan'dan bahsediyorum. Suriye ise o dönemde Fransız işgali altında, Fransız manda ve himayesi altında olduğu için bu pakta katılamıyor arkadaşlar. Fransızlar izin vermiyor. İşte manda himaye altında yönetilmek böyle bir şey oluyor. Biz milli mücadele yıllarında boşuna karşı çıkmadık manda himayeye. Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikasında yaşanan son önemli gelişme de Hatay'ın Türkiye'ye katılması başlığıdır. Öncelikle Hatay'ın sürecini bir hatırlayalım arkadaşlar. Geçmişe gidelim. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile biz Hatay'dan taviz vermiştik değil mi? Fransız mandası altındaki Suriye'ye bırakmıştık. İkinci Dünya Savaşı tehlikesine karşı Fransa, Almanya'nın bizzat tehdidi altında olduğu için sömürgelerindeki askerleri geri çekmeye başlamıştı. Fransa'da toplamaya başlamıştı. Ve tabii ki Suriye'deki askerlerini de çekmeye başlamıştı arkadaşlar. Fransa'daki durumun, siyasi statünün değişmesi üzerine Atatürk hemen konuyu Milletler Cemiyeti'ne taşımıştı. Hatay'da e, statünün değiştiğini, bizim Ankara Antlaşması'nı Fransa ile yaptığımızı, artık Fransa'nın Hatay'dan ya da Suriye'den çekildiği için Suriye ile yeni bir anlaşma yapmamız gerektiğini belirtmişti. Ve bu istek haklı bulunmuştu arkadaşlar. Yapılan çalışmalar ve Türkiye'nin diplomatik girişimleri sonucunda ilk önce iç işlerinde bağımsız olan ama dış işlerinde hala Suriye'ye bağlı olan, yani buna özerklik diyoruz arkadaşlar, Özerk Hatay Cumhuriyeti kurulmuştur. Yani Hatay küçük bir devlete dönüşmüştür. Ama özerk olduğunu size yine vurgulamak istiyorum. Kurulan Özerk Hatay Cumhuriyeti kendi parlamentosunu seçmiş, kendi cumhurbaşkanını seçmiş. Hatta Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir. Ve çoğunluğu elinde bulunduran Türkler Hatay Meclisi'nde, Hatay Parlamentosu'nda yapmış oldukları bir oylamayla oy birliğiyle Türk Hatay'ın Türkiye'ye katılmasını kabul etmişlerdir. Ve bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay resmen Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ili haline gelmiştir. Ve arkadaşlar Atatürk'ün Hatay konusundaki çabaları boşa gitmemiştir. Kendisi sonuçlandığını göremese de, bakın bin dokuz yüz otuz dokuzda çözümlenmiş.
Ee, bağımsız Hatay Cumhuriyeti'ni görmüş atamız. Ne mutlu ki. Ama e, Hatay'ın ana vatana katıldığını e, tam olarak görememiş, ömrü buna yetmemiştir. Onun bu konudaki bir sözü çok manidardır ve e, bu sözünü de yerine getirmiştir. kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde tutsak kalamaz demiştir bizlere e, ve Hatay'ı ana vatana armağan etmiştir arkadaşlar. Evet, bu konumuzla da dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.